Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kişi size kendinden geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve karşıdakinin de aynı şekilde bilgilerini yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınıza giden kişi size sevgi ve saygıyla tekrar geri gelecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. İşleme o şekilde başlarsanız daha iyi olur kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bağlama işlemini anlatacağım. Bağlama işlemi yapılan bir kişi karşısındaki kişiye kul köle olur. Bunu bozmak için yapılacak olan işlem hak yazısıdır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. yirmi, e, aldığınız bu kağıdı götürüp toprağa gömüyorsunuz. Evinizin etrafında bir yere. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen üzerinizdeki büyülerin hepsini kalktığını göreceksinizdir ve bu tutsaklıktan kısa sürede kurtulacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size bir yıldızname bakımınızı yapalım. Üzerinizdeki soruyu tam olarak çözelim sorunu, ona göre işlem yapalım. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz arkadaşlar bize.